Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda ne konuşacağımıza geçmeden her zamanki gibi ne diyorum? Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Çünkü benim de tek motivasyonum bu aslında. Peki bugün Bugün ne konuşacağız? Sizin çok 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 sık sorduğunuz bir soruyu konuşacağız. Narsistler sever mi? Narsistlerin sevme ihtimali var mıdır? Çünkü biz narsistlerle ilgili yaşadığımız şeylerde en son ulaştığımız duygu bu insanlar sevemez, bunca yaşadığımız her şey yalan, hep rol yapmışlar. <laughs> Evet, bunu söyleyince canınızın acıdığını biliyorum ama e, bugün bununla ilgili olarak ben e, diğer uzmanların anlattıklarından birazcık daha farklı bir bakış açısıyla anlatacağım. Çünkü benim gözlemlerim, gözlemlerim, benim tespitlerim bu, bu şekilde. Narsistler sever. Evet, narsistler nasıl sever ama? Sizin anladığınız şekilde bir sevgi değildir. E, tabakta kalan son tatlıyı yemeyen, e, ne bileyim son köfteyi <laughs> almayan vesaire gibi bir sevgi değildir narsistlerin sevgisi. Narsistler de inanılmaz yoğun aşık olurlar. Çok severler, çok çaba harcarlar vesaire. Ama onlardaki sorun şudur. Narsistler sahip olduktan sonra değer vermezler. Yoksa bir narsist karşınıza geçsin, size bir kadına, bir erkeğe olan aşkını anlatsın. İnanamazsınız. Bütün hayatını merkezine koymuştur. Onun için ölüyordur. Ta ki onu elde edene kadar. Narsistteki değişim, farklılaşım sahip olduğu anda başlar. Sahip olan olana kadarki çabası, e, emeği normal insanlardan daha fazladır hatta. Çok daha ısrarcıdır, çok daha kararlıdır. Ancak sahip olduktan sonra gözünde değersizleşiyor. Çünkü narsist sahip olduğu her şeyin değersiz olduğuna inanıyor. Sahip olamadığına e, kıymet veren bir yerde duruyor. O yüzden arkadaşlar, narsistlerle yaşadığınız konularda şöyle düşünün. Hiçbir rol değildi. Yaptığı çoğu şey gerçekten de samimiydi o an. <laughs> Devamı gelmiyor. O zaman ne yapılabilir burada? Aslında narsistin o sahip olduğu duygusu ona verilmezse narsistle de bir hayat devam edebilir. Ee, ama şöyle bir yanılsama yaşıyoruz biz. O çabalıyor, uğraşıyor, sonunda biz evet diyoruz, e, hayatımıza alıyoruz ve ne oluyor orada? Biz bütün hayatımızı ona vakfediyoruz. Çünkü narsistler en çok hangi insanlarla birlikte? Boyun eğenlerle. Boyun eğenler ne yapıyor? Sevgi için emek verilmesi gerektiğine inanıyor. Kendilerinden vermekleri gerektiğine inanıyor. Çok çaba harcamaları gerektiğine inanıyor.
Boyun eğenler başka ne yapıyor? Boyun eğenlerin kendi sevdiği şeyler, kendi hobileri, kendi hayatları olmuyor. Hayatlarının merkezine kim varsa karşılarında, kimi hayatlarına aldıysa boyun eğenler hayat merkezini o, o hale getiriyor. Sadece ondan ibaretmiş gibi davranıyor. Karşıya da onu hissettiriyor. Narsist olmayan insanı bile çok bencilleştirebilecek bir tavır bu boyun eğenlerin tavrı. O yüzden narsist olan insanları ise iyice kopmalarına neden oluyor. Dünyanın merkezi olduklarını düşünmeye başlıyorlar. O noktadan sonra narsist size değer vermez. Narsist sizi sevmez. Narsist sizi direkt e, önemsizleştirir. O yüzden aslında narsistler sever mi de narsistler sever ama narsistler her istediklerini aldıkları durumda sevmeye devam etmez diyebiliriz. Çünkü narsistlerin aşkı. Narsistler duyguları yoğun yaşıyorlar aslında. Öfkeyi de çok yoğun yaşıyorlar. Aşkı da, sevgiyi de çok çok yoğun yaşıyorlar. Ama ne oluyor? Onlar e, bunun devamını yaşamıyorlar. Biz normal insanlar bir şey için uğraşınca, çaba harcayınca, emek verince daha çok bağlanırız. Daha çok severiz, daha çok değer veririz. Onlar da süreç tam tersine işliyor. Onlar başlıyorlar. Çok gökyüzüne çıkartıyorlar. Narsist zaten narsistin hayatın odak noktası olmak nasıl bir şeydi? Narsist sizden büyülenmiştir bir, bir noktada, bir şeyde. Bunu söylüyorum. Narsist sizinle birlikteyse emin olun bazı konularda sizi çok çok üstün görüyordur. Sizi kendisinden çok yukarıda görüyordur. O yüzden narsist sizinle birlikteyse şuna emin olun, yani bazı özellikleriniz onun aradığı, istediği ve e, çok çaba harcadığı nitelikleriniz vardır. Sonra ne oluyor peki? Narsist görüyor, sizi yüceltiyor, size tapmaya başlıyor. Ee, elinden gelen e, çabayı tamamını harcıyor. Ee, siz onunla olun diye kapınızda ağlıyor. Siz onunla olun diye seks hünerlerini sonuna kadar kullandırıyor, e, kullanıyor. Siz onunla olun diye anne, baba, kardeş, arkadaş tamamından uzaklaşıyor ve size odaklanıyor. Narsist bu, bu şu ana kadar çok yoğun bir aşık portresi çiziyor. Çok yoğun bir e, sevgili portresi çiziyor. Kadın ya da erkek narsist hiç fark etmiyor. Her ikisinde de süreç böyle gidiyor. Sizi yüceltiyor, sizi çok istiyor. Sizinle olunca bütün dünyanın e, önemsizleşeceğini e, savunuyor ve öyle davranıyor ve öyle hissettiriyor size. Sonra ne oluyor peki? Sonra olan şu, elde ediyor ve narsistik duygular başlıyor. E diyor, Bu kadar kolaysa, bu kadar e, çabuk kendini bana verdiyse, bu kadar e, basit olduysa ya bu o kadar iyi olamaz. Yanılmışsın diyor kendine. <laughs> Evet, üzgünüm. O noktadan sonra narsist e, nasıl sizi hayatının odak noktası yaptıysa bu sefer de kendini yeniden hayatın odak noktası haline getiriyor. Sizin onun kölesi olmanız, e, onun varlığını sürdürmesi, mutlu olması için e, çaba harcayacak bir insan olmanız dışında gözünde hiçbir kıymetiniz kalmıyor ve sizi elde ettiği gün anında şuna tutuyor. Ya buysa bunun için bu kadar çabaya da değmezmiş. Başka kimler var bir bakalım. Evet. Narsistin duygusu bu. Kadın narsistlerde birazcık daha uzun sürer ee, süreç. Erkek narsistlerde genelde imza attıktan sonra sona erer. Ee, imza at, atmadan önce de iş çok ciddiye bindi, ilişki çok uzun yıllara yayıldıysa da başlamıştır aldatmalar. Ondan sonra başkalarını aramaya başlar. Sevgisi anlıktır, saman alevi gibidir yani. İlişki ciddiye bindiği an sevgi kaybolur. İlişkinin e, yolu, güzergahı belli olduğu an artık sevmiyor, artık aşağılıyor, artık değersizleştiriyordur. Eskiden sizi övdüğü özelliklerini şu an negatif cümleler içinde kullanıyordur. Artık sizi manipüle ediyordur. İhtiyaçlarını karşılayın diye. Onun dışında narsistin size olan sevgisini artık gözlemleyemiyorsunuz. Anlık zikzaklar çiziyordur. Birçok iyi davranıyor, birçok kötü davranıyor, birçok ilgili davranıyor, bir yok gibi davranıyor. Bir içine kaçıyor, e, sessizleşiyor, kendini soyutluyor. Sonra pat diye insan içine çıkıyor. Böyle Allah'ım size tapıyor. Başarılı narsistler de, başarılı narsistlerin erkeklerde özellikle sizi çok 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 yüceltiyor toplum içinde. Eve gidiyorsunuz, adam yok. Eee Güzel narsistler de dışarıda böyle güzel kadınlarda, güzel narsistlerde dışarıda böyle film karesi gibi kadrajın içinde ne kadar güzel görünüyoruz pozları veriyor. Eve geliyorsunuz, dünya cehennem. Başarısız narsistler ve güzel olmayan narsist, başarısız narsist erkekler ve güzel olmayan narsist kadınlar da yine aynı şekilde işliyor süreç. E, ilişkinin başında o böyle tapıyor size, Allah'ım seninle ne yapabilirim? Bütün sınırlarını zorluyor, ailesini boş veriyor, arkadaşlarını boş veriyor ama sizi elde ettikten sonra ya bu muydu diyor ve kendisini dış dünyaya açıyor. E, kiminle olabilirim, kim beni daha güzel hissettirir, kim beni daha iyi hissettirir diye arayışlara başlıyor ve aldatmalar devam ediyor. O yüzden özetle narsistler sever. Narsistlerin sevgisini devam ettirmenin tek yolu asla ve asla hayatınızın merkezine onu koymamak. Hayatınızın merkezinde siz kalırsanız, boyun eğenler en çok size söylüyorum.
Aslında bu işin bu hale gelmiş olmasının en önemli nedenlerinden biri sizin çok verici olmanız. Narsistin kullanabileceği hissini ona çok vermiş olmanız. Sevmek için, sevilmek için çok çaba harcamak, emek harcamak, kendinizi yok saymakla güdülenmeniz. Oysa ki e, tam tersi olmalı. Eğer narsist sizi çok sevsin istiyorsanız, sevgisi hiç bitmesin istiyorsanız, çabayı çok harcasın istiyorsanız asla avucundaymış hissi vermemeniz gerekiyor. Asla kendinizden vazgeçmemeniz gerekiyor. Kendinizden sürekli taviz vererek sevilmi, daha fazla sevilmeyeceğiniz gibi kendinizi onun gözünde değersizleştiriyorsunuz. O yüzden eğer bir narsistle ilişkinizi devam ettirmek istiyorsanız konu sizde bitiyor. Siz ne kadar kendiniz odaklı kalırsanız narsist de o kadar sizin odağınızda kalır. Sizi odak olarak görerek kalır diyeyim. O yüzden de evet, narsistler sever. Amaları var sadece. Ama çabuk vazgeçer, ama çabuk sevgiyi unutur, ama e, size sahipse alternatifler üretmeye başlar. Bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.